Bugün Cumhuriyetimizin kuruluşunun 101. yıl dönümü. Fakat ne yazık ki mütareke günlerinden bile daha karanlık günlerden geçmekteyiz. Daha önce de belirttiğimiz gibi dört yanımız pus sulası. Ülkemiz ABD emperyalist haydudunun bok cehennemine doğru sürüklenip götürülmekte. Amerikancı hain siyasiler ve onların arkasındaki sermaye sınıfları tarafından. İşte bu hainler kendi meşreplerince halkı kandırmak için sözde bayramımızı kutladılar. İktidardakiler yalandan, kerhen, göstermelik, mecburiyetten ya da şimdilik halkı daha tam kandıramamış olduklarından dolayı kutlar gibi göründüler. Fakat bunların alayının ana düşüncesi de Fesli Deli Kadir'in ifade ettiği keşke Yunan galip gelseydi deyiciler bunların alayı arkadaşlar. Tayyipgilleri de öyle, Kaçak Saray'ın arkadan bohçalısı da böyle, testicisi, çömlekçisi de böyle, Sinan Oğlan'ı da böyle, Hüdapar'ı da böyle, Teğmen Çelebisi de böyle, alayı aynı kategoriye girer bunların arkadaşlar. Muhalefettekiler de benzer. Ana muhalefetin şefi, soytarı Özgür Özel iktidardan ne farkı var bunun arkadaşlar? Şu farkı var tek. Bu orta çağcı faşist bir din devleti kurmak istemiyor. İktidardakilerse ona odaklı. Onun dışında hepsi Amerikancılık, NATO'culuk, Avrupa Birlikçilik ortak paydasında bir araya gelirler. Şimdi sağcısı, solcusu, dincisi, milliyetçisi, alayı bunların firesiz. Amerikan uşağı mı arkadaşlar? Evet. NATO'cu mu bunlar? Evet. Avrupa Birlikçi mi bunlar? Evet arkadaşlar. Alayı böyle. Bunların hiçbirinin ne Mustafa Kemal'le, ne Kuvayi Milliye'yle, ne Cumhuriyetimizle zerre miktarda ilgisi yoktur. Siz bakmayın bazı milliyetçi oynayanların Atatürkçü geçindiklerine. O göstermelik bir duruş. Yoksa bunların ana babası 1946'da Amerika tarafından devşirilip kontrgerilla eğitiminden geçirilen Alparslan Türkeş bizzat kendi ağzından söyledi ve ben kulaklarımla duydum. İstanbul Milli Türk Talebe Birliği'nde 69 sonbaharında verdiği bir konferansta aynen şunu söyledi. 200 yıldır Türkiye'ye lider gelmedi. Ben o anda anladım. Kuvayi Milliye'ye de Mustafa Kemal'e de bu adamın saygısı olmadığını arkadaşlar. Biz kime karşı savaştık birinci Kuvayi Milliye'de? Bunu Mustafa Kemal'in kendisi çok veciz bir şekilde anlatır arkadaşlar. Bir, Batı alemi, emperyalizm düşman. Burada İngiltere, Amerika, Fransa, Japonya, İtalya ve hatta Almanya emperyalist devletler. Bizi yok etmek isteyen emperyalistler bunlar arkadaşlar. Birinci düşman bu. İkinci düşman kim? Savaştığımız bu emperyalizmle işbirliği halindeki saltanat ve hilafet ve İstanbul hükümetleri. Bu iki güce karşı savaştık biz birinci Kuvayi Milliye'de. Ve bunları yenerek zaferimizin üzerine kısmen de olsa laik Türkiye Cumhuriyeti'ni inşa ettik. Mustafa Kemal İnönü ve silah arkadaşı atalarımız bunu başardılar. Saltanat ve hilafet neydi aslında arkadaşlar? Derebeyliğe karmış tefeci, bezirgan sermaye sınıfı. Aşağı Mezopotamya'da İsa'dan önce 4000 yıllarında ortaya çıkan ilk sömürücü egemen sınıf Anadolu'ya da geldi, bu topraklara da yerleşti ve 6000 yıldan beri kökünü kazıyamadık bu sınıfın arkadaşlar. Ve bu sınıf nasıl birinci Kuvayi Milliye'de emperyalizmle anlaştıysa ve Kuvayi Milliye'mizi, atalarımızı arkadan vurmuşsa, bugün de aynı şekilde emperyalizmle anlaşık durumdadır arkadaşlar. Ve laik cumhuriyetimizi yıkma uğraşındadır. Ve en son siyasi plandaki temsilcisi Tayyipgiller iktidarıdır. 22 yıldan bu yana bu hainane işi yapmaktadır arkadaşlar. Bunlar daha önce de defalarca belirttiğimiz gibi birinci Kuvayi Milliye'de onca can vererek, onca şehit vererek savaşıp yendiğimiz, hezimete uğrattığımız düşmanı NATO'ya girişle birlikte ülkemize çağırmakla kalmadılar. Onun doğrudan emri altına girdiler arkadaşlar. 1950'den bu yana Türkiye'de siyaseti de, orduyu da, eğitimi de, yargıyı da, sanatı da, kültürü de bu emperyalist haydut belirlemektedir arkadaşlar. İşte onun sonucunda bugünlere geldik. Bu felaket günlerine düşürüldük. Ustamız Hikmet Kıvılcımlı 29 Ekim 1968'de yazdığı bir yazıda Cumhuriyet Bayramı nedir başlıklı yazıda bunu çok net bir şekilde ortaya koyar. İlgi duyan arkadaşlar internet ortamında bulup okuyabilirler. Öneririm arkadaşlar. Israrla öneririm. 59 yılında vatansever, namuslu yiğit şairimiz Nazım Hikmet, Kuvayi Milliye Şehitleri adlı şiirinde de bu gerçekliği açık ve kesin biçimde ortaya koyar arkadaşlar. Şöyle der: şehitler, Kuvayi Milliye şehitleri mezardan çıkmanın vaktidir. Şehitler Kuvayi Milliye şehitleri, Sakarya'da, İnönü'nde, Afyon'dakiler, Dumlupınar'dakiler de elbet ve de Aydın'da, Antep'te vurulup düşenler. Siz toprak altında ulu köklerimizsiniz. Yatarsınız alkanlar içinde. Şehitler, Kuvayi Milliye şehitleri, siz toprak altında derin uykudayken düşmanı çağırdılar. Satıldık, uyanın. Biz toprak üstünde derin uykulardayız. Kalkıp uyandırın bizi, uyandırın bizi. Şehitler, Kuvayi Milliye şehitleri, mezardan çıkmanın vaktidir. Demek ki arkadaşlar, komünist önderlerimiz net bir şekilde, kesin bir şekilde bu felaketli gidişi görmüşler, göstermişler. Biz de devrimci kavgaya girdiğimiz 60'lı yıllardan bu yana insan soyunun baş düşmanı Amerikan emperyalizmine ve Avrupa Birliği emperyalist haydutlarına ve onların Türkiye'deki yerli hain işbirlikçilerine karşı savaşıyoruz. Aynen birinci Kuvayi Milliye'deki düşmanlarımız bunlar arkadaşlar. Hiç değişmediler. Denizler, Mahirler, onca devrim şehidimiz bunun için can verdi arkadaşlar. Ve biz bunun için onlarca defa işkencelerden geçirildik. Sapık cellatlar apış aralarımızı tekmelediler. Bıyıklarımızı yoldular demetleriyle. Demek ki gerçek vatanseverler, gerçek komünistlerdir arkadaşlar. Gerçek halkseverler sadece gerçek komünistlerdir. Dünyanın hiçbir yerinde komünistler vatanlarına zerre miktarda olsun toz toprak düşürmemişlerdir, leke sürdürmemişlerdir arkadaşlar. Bir tek örneği yoktur bunun. Ne diyor? Babası Kerkük Türk'ü, anası Urfa Kürdü olan yiğit Mustafa Kemalci şairimiz Ahmet Arif, biz ki ustasıyız vatanseverinin. Evet arkadaşlar, biz ki ustasıyız vatanseverinin. Ve biz kendimize 60'lı yıllardan bu yana ikinci Kuvayi Milliyecileriz diyoruz arkadaşlar. Hainler, hain sermaye sınıfları yeniden emperyalistleri çağırdılar. Onların emrine girdiler. Onlara ülkemizi işgal ettirdiler arkadaşlar. İşte o emperyalist haydutlarla birlikte bu hain işbirlikçileri de kovmak için ikinci bir Kuvayi Milliye Seferberliği şart oldu. Ve onun savaşçılarıyız biz. Ve eninde sonunda birinci Kuvayi Milliye'deki atalarımız gibi bu haydutları, bu satılmışları ülkemizden kovacağız. Geldikleri gibi gidecekler. Kalın sağlıcakla.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.